Oh hey Amy, Cadılar Bayramı süslemelerini bu hafta sonu yapacağım. Tamamdır. Tanrım, hayır ya. Ortaokuldaki bu iğrenç fotoğrafımı atmasını istemiştim. Evet Amy, intikam soğuk yenen bir yemektir. Hey Amy. Evet. Yüz kat makyaja ne dersin? Hayır ya, lütfen. İyi, tamam. Özür dilerim cildim. Ay, sürdüğüm onca kat yapış yapış oldu bile. Göz kapaklarım cidden kırk kilo oldu. Umarım dudaklarım kuruyup düşmez. Ah, oldu sayılır. Belki de fena olmamıştır. Aman tanrım, en kötü kabusumdan bile daha kötüyüm. Sanırım Cadılar Bayramı partisine böyle katılsam iyi olur. Wow, Amy, özel efekt makyajın şahane olmuş. Gel de yakından bakalım. Beğendiniz mi? Kendim yaptım. Güzel olmuş değil mi? Elim çok alıştı cidden. Oo, hadi. Ay. Ay, tırnağım. Oo, süper. Tamam, sanırım kurtarabilirim. Oje sürsem iyi olur gibi. Hmm, bu biraz garip ama burada olduğuna eminim. Amy, ojelerimi gördün. Aha, yakaladım. Amy, eşyalarımı alma demedim mi sana? Ne ya? Paylaşmak önemsemektir. Yetti ama sana meydan okuyorum. En sevdiğin ojeden yüz kat sürmen gerekiyor. Ah, olur, yaparım. Duruma göre güzel bir manikür ellerinizi gerçekten çekici yapabilir. Hmm, o kadar da fena değil. Kendimi bir sanatçı gibi hissediyorum.
Öf, hadi kurusana. Ah tamam, bir kat daha. Aa, tamam, saç kurutma makinesi sihrini konuştur. Daha, daha ne kadar sürecek? Ah, saat kaç? Ne kadardır buradayım? Bir dakika, şuna da bak. Adeta gökkuşağı taşları gibiler. Hafif de değillermiş ya. Wow, Amy. Gerçekten tam bir sanatçısın. Bence hemen Instagram'a yükle. Dur bir fotoğraf çekeyim. Yürü be Amy. Bu akşamki parti için çok sabırsızlanıyorum. Hey, o saçım için gerekli. Belki de değildir. Bu saç şekli bütün gece dayanacak. Ben böyle bırakayım bari. Bitmiş mi? Al senin olsun. Sağ ol. Hepsini kullanmışsın Kylie. Görüşürüz. Saç spreyi canavarı. Bugün harika olacak. Özellikle de sevimli saçlarımla. Bütün spreyi nasıl kendime saklayacağımı da biliyorum. Sıra sende Kylie. Aa! Cidden saç spreyini sprey boyayla mı değiştirdin? Yüz kat saç boyası demek istiyorsun herhalde. Yapamam. Merak etme, sana yardım ederim. Umarım yıkayınca hemen çıkar. Saçı yaydığımıza göre başlayabiliriz. İlk katman neredeyse tamam. Niye tek renge takılıp kalalım ki? Özel tekniğimi kullanıyorum. Eminim mavi rengi seviyorsundur. Aslında ne çıkacağını merak etmeye başladım. Selam simler. Sıkı dur, yarısını hallettik bile. Gözlere dikkat Julie. Birkaç katman daha kaldı. Ve böylece yüz katman tamamlandı canım. Güzelce bir kurusun. Kokusu berbat yalnız. Ve kalk bakalım. Güzel mi? Sanki havaya dikilmişler gibi geliyor. Belki yeni bir saç akımı başlatırım. Bu da kim? Keşke açmasaydım. Aa! Partiye hazırlanmak başlı başına bir iştir. Ve çok güzel kokmak gerekir. Bleh! Yağmur mu yağdı ya? Ve son olarak müthiş bir makyaj sabitleme pudrası.
Oh, bunlar ne ya? Ne kadar pudra kullanman gerekiyor Katie? Ha, yüz kat meydan okuması mı? Yüz kat rica edeyim. Ya, mecbur muyum? Of, bir katman tamam. Umarım sonrasında palyaço gibi görünmem. Öf ya. İşler iyice çılgınlaşmaya başladı. Ay, ikinci ruja geçelim. Ee. Of, bütün rujlarımı harcıyorum. Amanın. Ay, gözlere dikkat. Sonuncu rujum. Of, kolum çok yoruldu. Devam. Ee, oh. Ay, sen neye bakıyorsun? <laughs> Of ya. Aynı Eminem şekeri gibi olmuşsun. Bu aklıma bir şey getirdi. Şeker de. Hadi sen şaka kaldırırsın. Hey! Ne? <laughs> Gerçekten de Eminem şekeri gibi görünüyorum. Yeni bir makyaj paleti kadar güzel bir şey var mı? Şu nefis tonlara bak. Bu pembe güzel olur mu acaba? Oo, bu çok heyecan verici. Selam dünya. Ay, bu güzel değil. O kadar toz oraya nasıl geldi? O yara bantları niye? Bu bir makyaj taktiği. Bilmiyor musun? Fazladan toz olmuyor. Bak, her seferinde işe yarıyor. Bayağı havalı ha. Gitmem gerek. Vay canına. Benim yara bantlarım nerede? Burada olduğundan eminim. Hmm, buralarda bir yerlerde olmalı. Allah Allah. Daha dün buradaydılar, hatırlıyorum. Üstelik bir sürü vardı. Galiba asla bilemeyeceğim. Neyse, kitabı ayırayım bari. Kitap ayracım. Oo. Julie, şimdi olmaz, işim var. Onlar benim yara bantlarım. Bir yerden başlamam gerekiyordu. İyi, yüz tanesini birden kullan o zaman. Bunun olacağını tahmin etmeliydim. Hepsi de rengarenk. Bundan sonra bir gökkuşağı gibi görüneceğim.
Yerim bitebilir. Oo, yapıştıracak yer kalmamış sende Julie. Öyle mi? Evet, kesinlikle yardıma ihtiyacın var. E işte, ayağa kalksan iyi olur. Hey, hayal gücünü kullanman gerek. Burada tasarım yapıyoruz sonuçta. Sonuncusu. Vay canına, yara bantından kollarım oldu. Hey, bir tane daha kalmış. Hadi bakalım. Bu çok yorucuydu. Şunları çıkarsam iyi olur. Ama önce makyajımı yapayım. Ziyan olmasınlar değil mi? Şimdi açalım bakalım. Gerçekten işe yarıyor.